Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugün kripto para Excel'i, ikinci Excel'i ile beraberiz. Hiç vakit kaybetmeden nasıl kullanacağız, nasıl indireceğiz hepsini videoya başlayarak anlatacağım. Şimdi öncelikle Excel'i açtıktan sonra size eğer bir uyarı verirse ve içerik güncellensin mi diye, evet bunu güncellemelisiniz. Öncelikle diğer videolarda en sonda anlattığım hataların giderilmesini hızlıca baştan anlatacağım. Çünkü bunlarla kesinlikle karşılaşacaksınız. Birincisi, Excel'imiz tamamen dolar odaklı olduğu için bilgisayar para birimimizi dolar olarak değiştirmeliyiz. Başlat menüsündeki ara yerine para yazdığınızda para biriminin görüntülenme biçimini değiştirin ayarı gelecektir. Bu ayarı seçtikten sonra gelen ek ayarlar kısmından yukarıdaki para birimine gelerek para biriminiz sizde eğer TL seçili ise, bakın ben göstereyim. TL seçili ise bu şekilde her şey değer olarak gözükecek. Bunu dolar olarak değiştireceksiniz. Uygula dediğimde gördüğünüz üzere değerler de düzeldi. Aynı zamanda yukarıda sayılar kısmında ondalık simgenizin nokta seçili olması gerekiyor. Eğer bu nokta değilse bunu da nokta olarak seçip uygula deyin. Uygula diyerek kapatın. Ardından Excel'inizin nokta virgül ayarında bir sıkıntı olabilir. Ona da bakalım. Yukarıdaki dosya seçeneğine gelin. Seçenekler kısmı var sol altta. Buna tıkladıktan sonra solda gelişmiş seçeneğini seçin. Ve eğer sizde sistem ayırıcılarını kullan bu işaretliyse bu işareti kaldırın. Ondalık ayırıcıyı nokta, binlik ayırıcıyı da virgül olarak değiştirin. Aksi takdirde birçok hatayla karşılaşabilirsiniz. Bunları da ben buraya not ettim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden nasıl kullanacağımıza geçelim bu Excel'i. Daha önce hatırlarsınız eğer kanalda izlediyseniz bir Bitcoin Excel'imiz, kripto para Excel'imiz vardı. Onu da şöyle bir göstereyim hatta size. Yaklaşık 6-7 ay önce oluşturduğum bir Excel'di. Bugün onun gelişmişini göreceğiz ki o zamanlar Bitcoin 10.000 dolarken çekmişiz bu videoyu. Keşke videoyu çekerken de alsaymışız diyelim. Şimdi bu tarafa geri döndüğümüzde yeni Excel'imize yukarıdaki ilk 10 değerde top 100'deki en popüler 100 coin, burayı istediğimiz gibi kişiselleştirebileceğiz. Burada da 100 ile 200 arasındaki coinlerde değiştirebileceğiz. Bu Excel'in sıfırdan itibaren nasıl yapıldığını anlattığım video şu an sağ üstteki karta tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada mesela ilkinde Bitcoin var. Bakın buraya da yansıyor. Şimdi diyelim ki ikinci Ethereum var. Üçüncü ADA var. Burada da Ethereum'u değiştirmek istiyorum. Şu tıkladıktan sonra hücreye yanında çıkan küçük oka basarak bunu ne yapalım? Diyelim ki şuradan Hot Holo. Şurada da var ama biz onu seçelim. Hot Holo yaptık ki son zamanların gerçekten yıldız parlayan bir coin'i altcoin'lerden. Şimdi Holo'nun buraya anlık değeri geldi. Ve şu an son 24 saat içindeki değişimi yüzdesel olarak buraya da yansıdı anlık olarak. Bunların değiştiğinden nasıl emin olabiliriz? Yukarıdaki veri kısmında tümünü yenile dediğimizde bakın şu an mesela Bitcoin değeri 59.485. Tümünü yenile butonuna basıyorum. Şu anda Bitcoin 59.083 oldu. Holo'da bir değişim oldu. Hepsi bir güncellendi. Veriyi yeniledikten sonra şunu da göstermek istiyorum. Burada sorgular ve bağlantılar kısmına geldiğinizde eğer Office 365 kullanıyorsanız, eğer 2019 veya 2016 kullanıyorsanız buradaki özellikler kısmına tıklayabilirsiniz. Ben burada sorgular ve bağlantılara tıkladım. Siz özelliklere tıklayın. Eğer aktifse o tuş. Değilse gelen kısımdan bakın burada mesela 100 satır yüklen diyor. Sağ klik ve özellikler deyin. Özellikler dedikten sonra yenileme sıklığını ben 10 dakika olarak belirledim Excel'deki verinin. Siz bunu dilerseniz 5 dakika veya 1 dakikada yapabilirsiniz otomatik olarak. Ve ben her zaman dosyayı açarken verileri yenileninde işaretli olmasını tavsiye ediyorum. Hani açtığınız anda en güncel veriyi görmeniz açısından. Burada ben şimdi 10 dakikayı 5'e indirdim. Tamam diyorum. Bir tane daha verim var. O verimde de aynı işlemi yapabilirim. Sağ tıklıyorum. Özellikler. Bunu da 5 dakikaya indirdim. Size şimdi 5 dakika olarak gelecek ben bunu yüklediğimde. Ama siz tabi bu veriyi belki 1 dakikada bir istersiniz. Bu şekilde buradan değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi burada özellikler kısmı aktifse direkt buraya tıklayarak da bağlantıları seçerek bu özellikleri değiştirebilirsiniz. Şimdi Hot'u seçtikten sonra güncel değeri ve 24 saatteki değişimi buraya geldi. O zaman bizim eğer Hot Holo ile ilgileniyorsak bakın burada ikinci sırada Hot'u seçtiğimiz için burada da ikinci sıra Hot'a dönüştü. Biz alış fiyatımızı girelim. Buradaki alış fiyatı yerine örneğin 0.003 olsun alış fiyatımız. Ve şu anda ederi de 0.01. Aldığımız adedi de buraya mesela o 100.000 olarak düzenleyelim. Yani 300 dolarlık yatırım yaptığımız şu an burada gözüküyor. Anlık fiyatı zaten çekmişti, buraya yansıtıyor. Şu an benim Hot Holo'daki, tabii bu sayıları kafadan atıyorum. Değerimin 1410 dolar, karımın 1410 dolar ve Holo'daki fiyat paramın da, total paramın da 1710 dolar olduğunu görüyorum. Alımdan beri değişim yüzde olarak burada görüyoruz. Kendi ettiğimiz kardır bu. %471 kar edilmiş gözüküyor. Bu da Bitcoin, pardon Binance uygulaması üzerinden alışkın olduğumuz şekilde hani çarpıyla da çarpı 4.7 katlık bir gelir elde ettiğinizi görebilirsiniz buradan.
Aynı şekilde burayı tamamen kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Mesela en üst sırada Bitcoin, Holo, ADA, Chiliz görmek istiyorsanız veya mesela burada Chiliz'i görmek istemiyorsanız yine oka basarak ilgilendiğiniz, mesela ONT'yi burada görmek istediniz. ONT'yi buraya ekleyebilirsiniz. Tüm şeyleri, tüm buradaki altcoin'leri, coin'leri, tokenleri burada değiştirebilirsiniz yanındaki küçük oklara. Şimdi ilk 10'u top 100'deki en popüler 100 coin için geçerliyken alttaki 10'lu ise bunlara nazaran daha az popüler coin'leri, altcoin'leri içermekte. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Ardından buradaki mesela eğer elinizde yoksa, burada gözükmesini istemiyorsanız sadece mavi yerlerle oynama yapacaksınız Excel üzerinde. Diyelim ki sizde ONT yok. Fiyatına ve adedine 0 yazarsanız ONT hesaplarınıza katılmayacaktır. Bu şekilde diğerlerinde sizde olmayanları sıfırlayabilirsiniz. Şimdi burada başka hangi özellikler var? Onlara da bakalım. Diyelim ki Hot Holo'nuz var. Hot buradaki üstü altı çizili gördüğünüz üzere Hot'a tıkladığınızda Hot için özel olarak ikinci sıraya koymuştuk hatırlarsınız. Özel olarak oluşturulmuş bir sayfası var Hot'un. Şurada da Hot vardı tabi. Buradaki Hot'a girelim. Bizim burada şunu biz şöyle yapmıştık. Hot'un sayfasına girdik. 6. sayfada, şurada 6. sırada 2'de de Hot'a özel oluştu. Bu sayfada alışlarımızı girebiliriz. Satış fiyatımızı burada girebiliriz. Ve anlık bu alıştan ve satıştan ettiğimiz karı görebiliriz. Şimdi eğer biz buraya alış adetlerimizi fiyatları ve adetleriyle doldurursak buradaki ortalama alış fiyatımız otomatik olarak oluşacaktır. Alıştıktan sonra buraya yazdığınız değerler sonucunda oluşmuş ortalama alış fiyatınızı gelip buraya elle girmeniz gerekmekte şimdilik. Bu sayede her bir coin için mesela hot aldığınız bir tarihte tıkladınız. Buraya not kısmına aldığınız tarihi, notunuzu alabilirsiniz. Ne kadar ödediğinizi fiyat olarak buraya kendinize çeşitli notlar alabilirsiniz. Bir de gelelim şu sağ üstteki grafik mevzusuna. Bu grafik mevzusu ise şöyle, genel durum sayfası var. Burası da çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Genel durum sayfasına geldiğinizde total coin durumunuz, yatırımınız, anlık kar zararınız ve total varlığınız gibi kavramlarla karşılaşacaksınız. Burada tarihler var, işlemleriniz var, gün sonu notlar. Buraya kendinize notlar alabilirsiniz, tarihi girip. Ardından total varlığınızı girebilirsiniz. Örneğin ben buraya 31 Mart 2021 yazıyorum. Videonun başında eski videoyu göstermiştim 6 ay önce diye. Bakalım 6 ay sonra bu videoyu izlerken de neler diyeceğiz acaba bu fiyatları görüp. Buraya da total varlığımızı diyelim ki Bunları şu an uyduruyorum. Girdik. Bakın şu an grafiğin şekli değişti. Çünkü bu 31 Mart verisini de şu an buraya ekledi. İlk sayfadaki de grafik buna göre güncellendi. Girdiğimiz verilere göre. Siz de günlük olarak kendi değişimlerinizi burada tutarak aynı zamanda hem bu sayfada hem de ana sayfanızda kendi yatırım grafiğinizi de sürekli gözünüzün önünde tutabilirsiniz. Bunun dışında gelelim bunu nasıl indireceğinize. Ben aşağıda açıklamalar kısmında linkini bıraktım. O linke tıklayarak indirebilirsiniz. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve bir yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.